Hepinize merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyim ve bugün sizinle birlikte bir Roblox korku oyunuyla karşınızdayım ama bu sefer Short Creepy Stories değil. Bugün sizinle beraber Paralysis diye bir oyun oynuyoruz. Sanırım Türkçe'ye çevrilmiş hali uyku felci olarak geçirili, geçiyor Türkçe'ye. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Bu tür videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, şimdi ben bu oyunu keşfette gördüm. Vallahi ne olup olmadığını da bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla uyku felcine falan giriyoruz. İşte orada canavar falan geliyor. Böyle böyle şeyler ben keşfette gördüm. Ee, burada pazartesi, bir de multiplayer da varmış. Ben new game deyip tek başıma oynayacağım. Sana bakayım, tek başıma mıyım? Evet, tek başımayım. Allah kahretsin. New game diyorum hocam. Evet, ışıklandırmalar ayarlanıyor. Aa, parlaklığı ayarlayacağız. Şu an çok parlak olmuş. Şey değişmiyor bu arada. Ortada olsun. Herhangi bir şeyin değiştiğini ben pek fark edemedim şahsen arkadaşlar. Ortada olsun o yüzden. Ay, çok korkutucu bir girişi var. Zınk diye bir şey çıkmasından korkuyorum sadece. Hold left mouse tam. Sol tıka basarak odaklanacakmışız. Odamı daha e, parlak yapıyormuş. Ama eğer ki diyor mouse'unu çok hızlı hareket ettirirsen, işte ben böyle odaklanırken hızlı hızlı şöyle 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 yaparsam odağım bozulurmuş. Eğer ki çok fazla odaklanırsan gözlerin yorulur diyor. Pekala. Sağ tık tuşuna basarak e, gözlerini kapat. Bu gözlerinin rahatlamasını ve daha fazla, daha uzun böyle fokus olmanı sağlar diyor. Peki. Space'e basarak nefesini tut. Bu senin sesini durduracak diyor. Ne? Ama ne yapmam lazım benim? Hiçbir şey bilmiyorum. Ay bu ne? Ya şu an hiçbir şey yapamıyorum. Şu an garip bir yerdeyim. Piksel pikselim ve arada yok oluyorum. Backpack, çanta. E tuşuna basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ben böyle beklemiyordum oyun ya. Bu oyun yatakta geçmiyor muydu? Bilgisayar. Oynamak için çok geç diyor. Mektup. Hı. Hey. A. Konuşmanın hiçbir noktasını anlamadım hocam ama çok parça verilmiş bir konuşma bu ya. Bir kökü yok konuşmanın. Benimle beraber gelir misin diyor. Bir parti falan mı var? Tamamen senin Mia. Notu saklayalım. I need to keep this hidden in my bag. Bunu çantamda gizli tutmam gerekiyor diyoruz. Aa, çantamızda koyacağız, tamam. Televizyonumuz var. Burada ne var? Allah'ım, biz nasıl bir odada yaşıyoruz? Böyle odanın girişi yok, çıkışı yok. Bu ne hocam? Bu nasıl bir şey? Dolap mı bu? Ne bu? Çantaya saklayalım. Gidip uyumam lazım. Değil mi öyle? Uyuyalım bari. Vallahi davet mavet dediler ama ben hiçbir şey anlamadım. Pazartesi. Evet, uyku felcine gireceğiz sanırım arkadaşlar. Kapatalım gözlerimizi. Evet, böyle yapınca odamız aydınlanıyor sanırım.
Ay ayıcık varmış şuramda. Atalım. Ya nasıl bir oyundur. Okay, arabalar falan geçiyor şu an ama çok ananın. Okey, teknik amacımız bu sanırım. Bir canavar var. Geliyor bizi rahatsız falan ediyor böyle. Biz de onu kovacağız sanırım. Fokusumuzu dolduralım. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Ekran arada griliş. Ne oluyor? Parla. Parla. Ay çok hızlı şey yapıyorum ya. Ya beyaz oldu. Aa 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 aa. Ay bu ne? Face team, nefesimi tutayım. Ay ananın. Abi. Ah. Ulan bu nasıl oyun böyle? Şeytan camdan, havalandırmadan, dolaptan ve yatak odası kapısından çıkabiliyormuş. Ona ara with focus mode. Ha, eğer ki ona diyor odaklanmış modda bakarsan işte o seni yalnız bırakacak. Abi ben şimdi bir şeytan mı kovmaya çalışıyorum? Evet, büyük ihtimalle öyle. Ay tam bir dakika. Havalandırma nerede ki? Camdan, havalandırmadan, dolaptan ve yatak odası kapısından gelebiliyormuş. Ay çok korktum. Wake up, wake up desem ne olur? Uyan. Okey, bir daha geldik. Boklu mecraya. Havalandırmanın nerede olduğunu bilmiyorum. Havalandırma nerede hocam? Aa, ben böyle bayağı dönebiliyormuşum. Okey, burada bir yer var. Yerleri öğreniyoruz arkadaşlar. Aa, havalandırmanın nerede olduğunu bilmiyoruz. Allah sıçtık. Birazcık şey yapalım. Şöyle yapalım. Böyle sağıma soluma bayağı bakmam lazım. Yukarıya falan bakmama gerek yok herhalde. Okey. Ay kastı oyun kastı Allah. Ama ben çok korkarım böyle. Kapatalım. Açalım. Yine açan çiçekler gibiyiz. Yalan. Ananı mı? Ay ama nereden geliyorsun? Aa. Abicim sen nereden geliyorsun? Ben seni görmüyorum bile. Ay bu ne? <laughs> Allah çarpsın. Yüreğim hopladı. Abi nereden geliyor? Ben bunun nereden geldiğini anlamadım. Bak şimdi. Cama bakıyorum. Camda bir şey yok. Havalandırmanın nerede olduğunu bilmiyorum. Dolap, yatak odası kapısı. Arkadaşlar bir yerde havalandırma mı var? Ben mi görmüyorum yoksa? Işığı arttıralım abi. Hiçbir şey görmedim. Evet, ışığı fullledim. Bastım ışığı arkadaşlar. Havalandırmanın çünkü nerede olduğunu görmedim. Dört tane yer var. Cam, dolap, havalandırma, bir de kapı. Tam biliyoruz hocam kontrolleri. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Çok şükür, çok şükür öğrendik. Abi Space'e basıp nefes tutmak ne işe yarayacak? Ben onu çok merak ettim. Ne yapacağım yani nefesimi tutup? Hold space bar to holding it will stop your stop the noise. Sesi durdurur diyor. Böyle garip araba sesleri falan duyduğumda nefes mi tutacağım? <laughs> Ha, yine buraya geldik. Allah dur, not alıp geri koyalım bari. Okey, gidip koyalım. Ben şimdi burada yatıyorum da burasının benim odamla hiçbir alakası yok. Şurada cam yok mesela. Önünde televizyon var mıydı? Aa, aslında benziyor ama hiç benzemiyordu gibi bir yandan garip. Evet. Ay bu sefer ikinci yatış. Hadi bakalım. We can do this. Ay çok korkuyorum ama ben. Tamam. Şu yük havalandırmanın nerede olduğunu bulmam lazım. Tek sıkıntımız var arkadaşlar.
Havalandırma nerede? Evet. Şimdi otuz saat bunu arayacağız. Şurada mısın? Abi havalandırma diye bir yer yok. Yok yani, anladınız mı? Yok. Evet, tuttum hocam nefes, ne oldu? Ananın ama ama yani şimdi. Havalandırmayı ben nereden bileyim? Tut. Arkama da dönemiyorum ha. Okey, bulduk, tut. Cam. Git buradan. Allah gözlerimiz yoruldu. Kapatmamız lazım. Yarısını doldurayım yeter. Okey. Burada değil. Havalandırma. Burada mısın? Değilsin. Okey. Kapımı gıcırdadı. Kapat. Çok şey yaptım. Doldur. Ses duydum. Bir şey sesi duydum. Orada. Defol. Kapat. Yarıya getirdim en azından. En azından yarıda dursun. Şuraya bakalım. Yok. Avlama. Kapı. Defol. Tam kovduğumuz gibi sağ tıklayalım. Ananı sikeyim. Abi bu ne? Nefes tut. Dolaptan geliyor. Defol. Abi fokusum kalmadı. Mısın? Nefes tut. Ay amcık köpek havlama.
Merhabalar.
Aa, yapmıyoruz öyle şeyler ama. Allah kahretsin. Fokusum bitti. Anne. Tıklattı, bir şey tıklattı. Bak camı açık bıraktı gitti orospu. Tıklatma amcık. Ha hoş lan. Belediye zehirlemedi mi hala seni? Ay arkadaşlar bu nasıl oyun ya böyle? Ay çok nefes tuttum, Allah bayılacağım ha. Face tuşu basılı kalmış. Okey, burası da boş. Bir sağ bir sol arkadaşlar. Fokusum kalmadı galiba, kalmış kalmış, ben çok korktum Allah. Ay hoştu lan. Sessiz kal. Bak böyle garip sesler duyduğumuzda sanırım nefes tutmamız gerek. Hoppa! Fake atar baba. Ah! Alarm çaldı. Kazandın mı? Ah, gündüz oldu. Mia, çabuk ol hayatım, geç kalacaksın. Allah kazandık, dur. Çantanı al ve ilaçlarını da al diyor. Tamam baba, bir saniye. Okey, çantamızı ve ilaçlarımızı alacağız. Çantamı aldım. Oyunun bir hikayesi var büyük ihtimalle bu ilaç konusunda falan. Neden yavaşladım hocam? Bir anda slow motion'a geçtim. Çantanın ağırlığından dolayı medicine, ilaçlar. Ha, astımız galiba biz.